Cümleten selamun aleyküm. Abi bugün elə size Mersin'den çok özel Dadaş amcanın kuşlarından getirdim. Bizim Dadaş amcanın kuşları Allah ısrar etsin. Allah nazarlardan sağlasın. Yani bu tüy zamanı olmasına rağmen böyle maşallah cilop gibi kuşları büyük anaçlarından, damızlığından, çatıdan indirdiğimiz büyük bir erkeği. Markaları ayağında mevcut bu beyazlar. Daha önce biz yine Abdullah Muşti amcadan kuş almıştık. Vallahi o zaman ettim etmedim. Bir takım beyaz ondan alamadım.
Beyazlardan.
Beyazlarını da Mersin'den izleyen tüm abi kardeşlerim bilirler. Maşallah hem metrajlı hem güzel. Zaten Abdullah Muşti amca diyordu ki karşısında 12-13 katlı bina vardı. 13 katlı binayı sıyırır dediği kuşlardan. Hepsi olmasa da çoğunluk binayı geçen kuşlardandır. Böyle maşallah adamın kuşları böyle çok güzeldir.
Aman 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 dikkat edin çay tökmesin.
Tamam karışma. Böyle Yusuf onu yakala getir bunun yanına bırak. Böyle bu takalileri, erkeğin böyle takali, bunlar da böyle çoğunluk uçmuş, oynamış, kendilerini ispatlamış ama bu kuşun baş kanadı yok. Bu taraf sağlam, bu taraftan bir baş kanadı eksik. Maşallah öyle kuşları çok güzeldir. Abdullah amcanın kuşları muazzamdır. Abdullah amcanın kuşlarını yakalayan, valla bu Erzurum beyazları dediğimiz beyazlardır. Bu Dadaş amcanın kuşlarıdır. Böyle çok muazzam, çok öz düzey, böyle birinci sınıf böyle kuşlarından. Beyazların devamı orada var.
Devamları var.
Biz elə takım olanları ayırdık. Takım olanları ayırdık. Elə dedik, elə bir bakın. Maşallah elə bir göster. Bunlar hepsi Abdullah Muşti amcanın kuşlarıdır. Ya abi kuşları Allah ısrar etsin.
Aman.
Ma hepsi böyle birbirinden elə güzel, böyle kraliçe kuşlardır. Amcanın emeğine sağlık olsun. Önce biz takım olanları bir ayıralım. Takım olanlarımızı bir gösterelim. Abi gökler. Videoları şeye girseniz Facebook'a Abdullah Muşti amca yazsanız Abdullah Muşti Facebook'unda kuşların hepsinin hemen hemen neler videoları mevcuttur. Videoları mevcut uçmuş kuşlardır. Çok güzeldir. Buna dedi ben kıyamadım. Bunu yarıda bıraktım. Kıyamadım o kadar ki güzel uçtu, güzel oynadı. Kıyamadığı bir dişidir. Böyle maşallah kuşları hepsi seçmece birbirinden güzel. Zaten bunlar beyazların devamıdır. Bir takım arasında böyle dumanlı var. Allah ısrar etsin.
Bak bu kanadı bantlı olanlar onun çatısında olan kuşlardı. Amca diyor ben yaşlandım. Kuşlara bakamıyorum. Ve sen de çok güzel kuşlar sergiliysen. Bu kelimemi de söyleyeyim. Geçen diye ben fenalaştım. Kümesi yaparken diye nefes nefesim kesildi, tansiyonum diye düştü. Vallahi diyemeyim. Bir yengene dedim ki bana bir şey olursa benim bu kuşlarım o kadar, ben 18 yıldır ben bu kuşlara hizmet ediyorum. Ben bu kuşları seviyorum. Benim bu kuşlarımı Mehmet Emin Yahşi'den başkasına göndermeyin. Kuşlarımı ona gönderin. Beğendiklerini kendine beslesin. Diğerlerini de yine mezattaki ailelerimize sahiplendirsin dediği kuşlar. Allah ısrar etsin. Vallahi kuşları hepsi birbirinden böyle güzel, böyle seçmece. Zaten bu püskürenkler, püskürenkler, maviler, sizin boz, bizim miski dediğimiz kuşlar hepsi bir nesildirler. Hepsi bir nesildirler. Birbirlerinin türemeleridir. Beyazlar ayrı soydur. Bunlar ayrı soydur. Kuşları muazzamdır. Maşallah, hele o püskürenk dişinin güzelliğine bak. Şekerlerinde iki tane erkeği vardı. Birini ben getirdim, birini ona bıraktım. Böyle görmüş olduğunuz gibi yarım çırnak bu perçemli kuşlar çok dehşettir. Zaten Facebook'ta girin bak Abdullah Muşli amca diyeyim ki Abdullah Muşli amcanın muhakkak sayfasına girin.
Videoları var.
Bu da sökülmüş. Amcanın sayfasına girin. Bir bakın kuşların metrajlarını orada da görürsünüz. Taklalarını da görürsünüz. Geçen gün bir tane uçurmuş, kendi kendine defter tutmuştu. 28 sefer yapmıştı. 28 sefer toplam takla sayısı 130 tane taklayla yapmış olan kuşlardı.
Maşallah.
Böyle maşallah abi. Hepsi birbirinden seçmece. Bak bu kuşlar çok özeldir. Ta ben Mersinlere boşuna gitmedim. Ben bu kuşlardan daha önce sahiplendirdim. Ankara'dan Abdullah Muşti amcayı aradılar. Kızıltepe'den aradılar. Kuşları orijinal, eski kuşlar, eski soy kuşlar hemen hemen çoğunlukta marka var. Tek tüklerinde yetişmediği vardır da çoğunluğunda vardır. Hele maşallah bu miski belegi. İnan beni 40 sene önce götürdü. Benle Mehmet arkadaşımın kuşu vardı böyle aynısı. Böyle görürsen. Böyle ne güzel bir miski alan. Fıstık gibi kuşlardı. Oo. Kanadı baktıydı ya, ben açmışım kanadını. Kalsın oradan. Maşallah. Kuşları hepsi güzel. Birbirinden böyle seçmece. Orijinal kuşlar. Yakalayan kendine Abdullah Muşti amca dedi ki zaten hani benim bu yaşımla Emin kardeş kuş beni tatmin etmezse ben o kuşa yem vermem. Burada buğday kilosu 25 TL olmuş.
Yine beyazlardan bir takım.
Yine beyazlardan bir takım. Bu beyazların anneleri takalıydı.
Zaten aynısı.
Anneleri takalı, babaları düzdü.
Yine burada bir mavi bir miskin.
Aynen. Böyle maşallah hepsi birbirinden güzel, birbirlerinin türemeleridir, birbirlerinin soylarıdır. Hepsi ayrı ayrı birbirinden güzeldirler. Yakalayan abi kardeşlerim kendilerine imanlarıyla ey kuş yakalasınlar. Ben yaşım ilerledi, kuşum yoktur. Bana iyi dama ver diyen abi kardeşlerime vallahi özel kuşlardır. Kendine yakalasınlar. Kümesinde muhakkak muhakkak bu kuşlarımıza yer açsınlar. Kuşlar hep birbirinden güzel, birbirinden seçmece kuşlardır. Ve bugün yine bizim kuşlardan olan kuşlarımız vardır. Bunların içinden iki takım ayıracağım, iki takım göndereceğim. Hollanda'ya bir kardeşimize yakalasın. Bu kuşların kıymetini görün abi. Genç olanları mezata çıkaracağım. Yakalayanlar kendine uçursunlar. Yakalayanlar uçursunlar. Bu kuşların da özeldir. Bunlar da bizim kendi beslediğimiz kuşlarımızın türemeleridir.
Sadece himelerde bir taraf bizimdir.
Ximelerin anneleri bizimdir.
Baba farklı.
Babaları bizim değil. Ayrı bir aladır eşletmiş. Kadri arkadaşımız böyle bir takım çıkmış. Bunlardan da bir tane abilerini uçurmuş. Erkek bir tane. Vallahi diyemeyim. Çok muazzam, çok güzel oynadı, dehşetler yarattı erkek bir tane. Bunlar da çapraz kardeştirler. Bunlar da çaprazdırlar. Abi iki tane kim kendine yakaladıysa kendine uçursunlar abi. Anneler benim beyazlardır, babalar Kadri arkadaşımızın kuşlarıdır. Yakalayan kendine imanıyla ey kuş yakalasın. Tüm eşime, dostuma tavsiyemdir. Perde arkasındaki kuşlarımız da vardır.
Hiç gerek yok baba, bu kadar yeterlidir.
Gösterme.
Abi görmüş olduğunuz gibi böyle birbirinden efsane bomba kuşlarla bu akşam mezatımız var. Mezat adresimiz YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat. Bizlere ulaşmak isteyen abi kardeşlerimiz YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına abone olup bildirimleri açsınlar. Akşamki 21.00'da olan mezatımızı takipte kalsınlar. Rabbime emanet olun. Selametle kalın. Gerçekten bu akşam çok güzel kuşlar var. Kaçırmayın.